Adnan Menderes Üniversitesi Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek dijital çocuk servis bölümünü hayata geçirdi. Bu bölümle birlikte kağıt israfının, olası hataların ve artan maliyetlerin önüne geçildi. Ekim ayı itibariyle yeni hizmet binasına taşınan ADÜ Çocuk Acil Servisi ile sadece bina değil sistem de yenilendi. Acil servise gelen hastaların kayıt işlemlerinden taburcu edilene kadar hiçbir şekilde kayıt kullanmaksızın bütün işlemler anlık olarak dijital ortama aktarılmaya başlandı. Hastaların ateş ölçümünden kan tahliline, nabız atışından ultrason sonucuna bütün verileri hastanın adına veri tabanına kaydediliyor. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Çocuk Acil Anabilim Dalı Doçent Doktoru Aykut Çağlar, dijital hastane kağıtsız çocuk acil servisi olarak hizmet vermeye başladıklarını ifade etti.
Şimdi yeni hastaneyle beraber e, bu yatak sayımız yaklaşık yirmi beş yatağa kadar ilerledi. Kritik hasta bakımları, e, monitörlü gözlemlerimiz, hasta izole odalarımız e, bu hizmetin içerisinde bizim tabii işlerimizi kolaylaştıran, hem ekip olarak işimizi birazcık zorlaştıran ama hastalar açısından da işimizi kolaylaştıran bir durum oldu. Tabii bununla beraber e, altyapıyı da değiştirmemiz gerekiyordu. Yani burada çalışırken personelin ve e, hastaların veri güvenliğini sağlamak bizim için önemli. O yüzden de buraya başlamadan önce hastanede daha önce de olan bir hizmeti biz burada hayata sunmaya başladık. Dijital hastane açısından kağıtsız acil servis e, sistemine geçtik. Şu anki sistemle beraber hasta bilgilerinin hepsi bilgisayarda. E, herhangi bir şekilde bir kağıda yazılmıyor. E, bunun haricinde hastalardan aldığımız monitör takipleri, hemşire takipleri anında hastane veri sistemine nakloluyor. E, hasta tedavileri, hem, e, hekimin verdiği orderlar, hemşirenin order onayları, e, monitör izlemleri hepsi şu an veri bilgi sistemi olarak hastane bilgi sisteminde e, kayıt altına alınmakta.
dört yıldır sorumlu hemşirelik yapmakta olduğunu belirten Çocuk Acil Sorumlu Hemşiresi Pınar Çınar şunları söyledi.
Yeni binamıza geçtik, yeni alanımıza. Ee, kağıtsız hastane, dijital hastane e, olarak çalışmaktayız uzun süredir. E, bununla ilgili çalışmalarımız bizim vital monitörlerimiz var gördüğünüz gibi hastada. Hastanın bütün vitalleri önce barkodunu okutarak vitallerini aldıktan sonra direkt sisteme atmaktadır hastanın bütün vitalleri. Hastaya yapılacak e, tedaviler, tetkikler bütün hepsini biz e, hasta bilgi sisteminden kontrol etmekteyiz ve yapmaktayız. Hasta yapılacak tedavileri de aynı şekilde doktor ordürümüzü verir. Hemşire onaylar ordürünü dijital bilgi sisteminden. Onayladıktan sonra eczaneden, depodan alımımızı yaparız. E, planlarız.
Saat kaç olacağı tedavi planlamasını yaptıktan sonra da tedavimizi uygularız hastamıza. Bu bize ne sağlıyor? Ee, yanlış ilaç uygulamalarını önlüyor. Ee, düzenli olarak hasta tedavilerini daha düzenli hale getiriyor. Ve e, daha net bir şekilde hastanın bütün e, çocuk acil servisten girişinden ve gidişine kadar olan bütün vitalleri, e, tedavileri, hastanın genel durumu, hemşirelik süreçleriyle ilgili bütün her şeyi burada görebiliyoruz. Ee, evet, dijital ortamdayız ama bu dijital ortam dört ayrı yerden de e, güvenlik sistemiyle korunmaktadır. Dört ayrı yerde de kaydedilmekte. Eğer bir sistem batarsa e, diğer tarafta gene arşivimiz devam etmekte.
Amaçlarının bütün hastaneyi kağıtsız hale dönüştürmek olduğunu belirten ADÜ Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Gülnur Taşçı Bozbaş ise şu ifadeleri kullandı.
Ee, yaklaşık iki ay kadar önce yeni hastane binamızdaki e, alanına çocuk acil servisimizi taşıdık. Bu alanı taşımakla birlikte çocuk acil serviste hem hasta kapasitemiz yaklaşık beş kat arttı, hem fiziki alan olarak alanımızı beş kat kadar büyüttük. Bu e, hem çalışan öğretim üyelerimiz, hemşirelerimiz ve diğer personelimizin e, hareket alanını rahatlatmış oldu. Hem de daha fazla hastaya hizmet verebilir noktaya gelmiş olduk. Sadece fiziki alan ya da hasta sayısı artmakla kalmadı bu mekanda. E, teknik donanım olarak da e, hastalarımıza mini bir yoğun bakım hizmeti verebilecek donanıma sahip bir çocuk acil servisine sahip olmuş olduk. Yeni binamıza geçerken e, daha önce hastanemizde denemelerini yapmış olduğumuz ama fiili uygulamaya geçmediğimiz kağıtsız hastane, dijital hastane e, uygulamamızın da bir ayağını e, hayata, hayata geçirmiş olduk. Burada herhangi bir kağıt kullanmıyoruz. Her şey bilgisayar ortamında. Hastaların tüm verileri direkt bilgisayara kaydediliyor ve hastane veri tabanına yükleniyorlar. Bu iki açıdan çok faydalı bir uygulama oldu. Bir, tabii ki hasta verilerinin güvenliği ve muhafazası açısından bizim için çok büyük kolaylık oldu. Diğer taraftan da e, malum kağıtların ham maddesi ağaçlar, ağaçlarımızı koruyabilmek adına e, önemli bir adımı attığımızı hastanemiz adına düşünüyoruz. Tabii ki bu yeterli değil, bunu arttırmamız gerektiğini de biliyoruz ve diğer birimlerimizde de e, süreç içerisinde kağıtsız uygulamalara geçme yolunda çalışmalarımız devam ediyor. Hayalimiz tüm hastanemizi kağıtsız hale getirebilmek. E, çocuk acil servisi, yani acil servisler içerisinde bir ilk e, kağıtsız e, hastane uygulaması, kağıtsız acil servis uygulaması. Çünkü acil servisler hocalarım daha iyi biliyorlar. E, bu anlamda biraz daha zor bu uygulamayı oturtmak. Sirkülasyonu çok fazla ve hızlı olan yerler acil servisler. Ancak e, hocalarımız, hemşire hanımlar, personelimiz bu konuda çok istekliydi. Onların bu istekli halini biz de göz ardı edemezdik ve onların da desteğiyle e, bu uygulamayı hayata geçirmeyi başardık. E, kademe kademe buradan sonra şu an çalışmalarını yürüttüğümüz bir iki birim daha var. Onları hayata geçireceğiz. Yani buna bir süre verebilmek zor. E, ancak amacımız bütün hastaneyi bu hale getirebilmek.